Bu videoda uyluğumuzun ön tarafında ve medial bölümünde bulunan kaslardan bahsedeceğim. Biz bu kasları tanıyacağız. Bu kasların işlevlerinden bahsedeceğim. Ve bu kaslara emiri hangi sinirler getiriyor onu öğrenmiş olacağız. Şimdi şöyle ki uyluk neresi? Kalça ile diz arasında bulunan bölüme biz uyluk diyoruz. Ben size bugün bu uyluğun ön tarafı ve medial bölümünde bulunan kaslardan bahsedeceğim. Medial bölümü aynı zamanda adduktor kompartmanda denir. Neden? Çünkü buradaki kaslar uyluğumuza adduksiyon yaptırıyorlar. Şimdi gluteal bölge kaslarını biz neler öğrenmiştik? Uyluğumuza veya e, şu şekilde de söylenebilir. Koksa eklemine e, ekstansiyon, abduksiyon ve dış rotasyon yaptırmıştık. Şimdi de uyluğumuzun fleksiyonu, e, adduksiyonu ve iç rotasyonunu öğrenmiş olacağız. Bu videonun sonunda hedefimiz bu. Ve aynı zamanda da uyluğun ön tarafında bulunan quadriceps femoris'in dize ekstansiyon yapması, yaptırmasını öğreneceğiz. Şöyle ilerleyeceğiz. Ön tarafta bulunan musculus sartorius ve quadriceps femoris'ten bahsedeceğim. İsmi quadriceps'in ismi dört başlı olduğu için e, böyle bir isim almış. Bu dört baştan biri vastus medialis, biri vastus lateralis, biri vastus intermedius yani ara. Bir de rectus femoris, o da düz olduğu için rectus femo-, femoralis ismini alıyor. Daha sonra adduktor kompartmanda bulunan pectineus, adductor brevis, longus ve magnus'tan bahsedeceğim ve gracilis'ten bahsedeceğim. Ve kalça eklemimiz için çok önemli olan bir kas olan musculus iliopsoas'tan bahsedeceğim. Öncelikle sartorius ve quadriceps'i başlayalım. Nerede başlıyorlar? Şöyle ki musculus sartorius'un başlangıç noktası bizim için önemli. Çünkü çok tipik bir yerden başlıyor. Yani önemli bir anatomik noktadan başlıyor. Nereden başlıyor? Siyas'tan başlar. Spina iliaca anterior superior'dan başlar ve bunu hocalar sormayı sever. Siyas'tan hangi kas başlar? Aşağıdakilerden hangisi siyas'la başlar? Veya yukarıdakilerden hangileri siyas'la başlayan bir oluşumdur şeklinde sorular gelebilir. Şimdi burada başlayan, burada bulunan, buraya tutunan üç tane yapımız var. Birincisi musculus sartorius. İkincisi tensor fascia lata. Birazdan unutmazsam onu da göstereyim. Bir de ligamentum inguinale var. Şurada bir e, simfizis pubis'e doğru uzanan bir ligament var şöyle. Birleştiren ve arkasından da kaslar geçiyor, damar geçiyor, sinirler geçiyor. Bir sonraki önemli nokta rectus femoris'in başlangıç noktası. Bu da siyasın altında bulunan çıkıntı, yani spina iliaca anterior, e, anterior inferior'dan başlıyor. Bu quadriceps femoris'in bir başı. Diğer üç başı da femurdan başlar. Bakın şu intermedius'un başladığı yer, şu medialis'in başladığı yer, e, lateral kısımda şuradan başlıyor. Başlangıç noktaları çok önemli değil. Quadriceps'in sadece rectus femoris'in başlangıç noktası önemli. Belki sorabilir, o da çok da çıkacağını da zannetmiyorum. Önemli olan şey şu. Bu dört başın tendonları birleşir. Ligamentum patella'yı da içine alırlar ve ligamentum patella'yı oluştururlar. Ligamentum patella dizi geçer ve tuberositas tibia'da, yani bakın şurada sonlanır. Ve kat ettikleri ekleme ekstansiyon hareketi yaptıracaklar.
Musculus sartorius'la başlayalım. Namı diğer terzi kası da deniyor buna. O, o şekilde de anlatılır. Musculus sartorius dedik ki önemli bir noktası siyastan başlıyor olması. Siyas neresi? Bakın şurası. Buradan başlar bir S harfi çizerek medialde sonlanır. Sonlandığı yer önemli. Birazdan tekrar söyleyeceğim. Sartorius hem koksa eklemine hem de diz eklemine e, fleksiyon yaptıran tek kasımızdır. Yani hem uyluğa hem bacağa fleksiyon yaptırır. Bu onun önemli özelliğidir. Böyle bir soru gelebilir. Aşağıdakilerden, aşağıdaki kaslardan hangisi hem uyluğa hem de dize fleksiyon yaptırır şeklinde bir soru gelebilir. Bu kimdir? Musculus sartorius'tur. Gelelim quadriceps yani dört başlı kasımıza. Quadriceps'i şöyle bakacak olursak üç tane başını görmekteyim. Şu rectus femoralis düz olan, şu medialdeki, şu da lateraldeki kısım. Şimdi buradan sartorius'u ve rectus femor femoralis'i kesersem intermedius'u göreceğim. Bakın şurada. Bunların hepsi birleşiyor. Ligamentum patellae'yi oluşturuyorlar. Ligamentum patella'da geçer, tuberositas tibia'da sonlanır. Ve dizimize ekstansiyon yaptıran en kuvvetli kasımız musculus quadriceps femoris. Burada rectus femoris'in önemli bir özelliğinden bahsetmek istiyorum. Şimdi bunlar genel olarak dördü hepsi birlikte bacağa ekstansiyon yaptırıyorlar. Ama rectus femoris'in bir görevi daha var diğerlerinden farklı olarak. O da şu, e, uyluğa fleksiyon yaptırıyor. Hem bacağa ekstansiyon yaptırıyor hem de uyluğa fleksiyon yaptırıyor. Niye? Çünkü bir kas atladığı ekleme hareket ettirebilir. Aynı zamanda koksayı da e, atladığı için bu ekleme de hareket ettiriyor. Yani böyle bir soru gelebilir. Hem uyluğa fleksiyon, bacağa ekstansiyon yaptıran kas hangisi? Rectus femoris. Diğer üç kas ise, yani quadriceps'in diğer üç başı sadece bacağa ekstansiyon yaptırıyorlar. Önemliydi. Gelelim medial kompartman yani adduktor kompartmanı. Neden adduktor diyoruz? Çünkü uyluğumuzun adduktor kasları burada bulunuyor. Şöyle ki nereden başlıyorlar? Pubis'ten başlıyorlar genel olarak. Bakın şurası brevis, işte longus, magnus başlıyor. Şurası obturator externus. Şurada pectineus'un başladığı yer. Çok önemli değil. Çok hızlı anlatıyorum çünkü çok önemli değil origoları. Şuradan başlıyorlar. Şuralarda, şurada sonlanıyorlar. Şuradan kalemle bakın. Eğer buraya tutunup şunu şu tarafa doğru çekerseniz siz abdüksiyonda olan kişiyi abdüksiyon yaptırmış olursunuz. İşte uyluğumuzun adduktor kasları bunlardır. Adduktor brevis, adduktor longus ve adduktor magnus. İsminden de anlaşılacağı üzere biri küçük, biri uzun, bir de en büyük, kocaman olan. Gelin nasıl göründüğüne. Şimdi sartorius'u ve rectus femoris'i kestim. Şu şekilde görünüyor. Bakın şu gracilis. Gracilis'i bahsetmedim burada ama gracilis bakın şu, o da şuradan başlayacak.
O da adduktor kompartmanda bulunuyor. Şimdi burada daha iyi görünüyor. Bakın pectineus şu. Şu brevis olan longus tarafından kapatılmış ama küçük zaten. Longus daha büyük. Bakın şu longus. Longus Magnus'un büyük bir kısmını kapatmış. Şu da Magnus'un iki çatallı kısmı. Magnus kocaman bir kas ve esas adduktor, en çok adduksiyon yaptıran en kuvvetli kas da adduktor magnus isminden de anlaşılacağı üzere. Gracilis de buradan başlıyor bakın. E, Sartorius'un bittiği yerde o da bitiyor. Sartorius'un bitim noktasını tekrar söyleyeceğim demiştim ya. İşte gracilis de aynı yerde bitiyor. Bir, bir kas daha gelecek ve bunlar üçlü kaz ayağı şeklinde medial tarafta bitmiş olacaklar. Birazdan göstereceğim. Pes anserinus deniyor hatta oraya. Şimdi adduktor magnus'un önemli bir özelliği var. Ben şöyle aklımda tutmuştum. Dual inervasyonlu bir kas bu adduktor magnus. Peki adduktor magnus'un dual inervasyonu olduğunu nasıl aklımıza tutacağız? Ben şöyle tutmuştum. Kocaman bir kas olduğu için tek, e, tek sinir yetmemiş, iki sinir tarafından inerve ediliyor. Adduktor magnus. Ön lifleri, önde bulunan lifleri nervus obturatorius tarafından inerve edilirken arka taraftaki lifler de arka tarafın siniri tarafından inerve edilecek nervus tibialis. Bu önemliydi. Dual inervasyonlu bir kasımız, dikkat. Bakın evet, gelelim şu kaz ayağı şeklinde bit, bitim noktasına. Bakın üç tane şöyle tendon var. Kaz ayağına benzettikleri için pes anserinus denmiş bu noktaya. Burada e, Sartorius, Gracilis ve semitendinosus'un tendonları hepsi aynı noktada şöyle bitiyor. O yüzden buraya kaz ayağı denmiş. Pes anserinus. Hocalar bunu sor- sormayı severler. Aşağıdakilerden hangisi pes anserinus'a katılmaz? Veya yukarıdan hangileri pes anserinus'ta bulunur? Gibi sorular sorulabilir. Söyleyeyim. Sartorius S harfi çizip medialde sonlanıyordu. Gracilis zaten medialde başlayıp direkt dümdüz aşağı iniyordu. Diğeri de semitendinosus, onu nasıl aklımıza tutalım? Tendon var ya içinde. O yüzden tendon özel bitiyor. O da pes anserinus. O şekilde ben aklımda tutmuştum. Siz de o şekilde tutabilirsiniz. Hani tendinosus. Pes anserinus. Tendinosus. Bir tendon ya. O şekilde aklımda tutmuştum. Gelelim musculus iliopsoas'a. Iliopsoas da çok önemli bir kas. Özellikle koksa eklemi için. Şimdi nerede sonlanıyor iliopsoas kası? Trochanter minor. Şurada. Bakın şöyle şurada. Iliacus parçası iliak kanattan başlıyor. Psoas e, kasları da psoas major ve minor oluşturuyor çünkü o da lumbal vertebranın korpuslarından başlayacak. Şöyle gösterelim. Bakın burası benim beşinci lumbal, dört, üç, iki, birinci lumbal vertebram. Bu da T on iki. Bunu korpuslarından ve transvers çıkıntılarından başlıyor. Çok önemli değil.
Ama e, iliacus'la birlikte sonlandığı yer önemli. Şöyle gelip birlikte sonlanıyorlar ve musculus iliopsoas ismi alıyorlar. Psoas minor var bir de. Bu şey herkeste yok. yüzde kırk olmayabilir. Öyle bir ihtimal var. Önemli olan psoas major. Burada önemli olan şey musculus iliopsoas'ın işlevi aslında. E, musculus iliopsoas flex, e, uyluğa fleksiyon yaptıran en kuvvetli kasımız, en önemli kasımız. E, şöyle bir soru gelebilir. Aşağıdakilerden hangisi uyluğumuza fleksiyon yaptıran en kuvvetli kas veya en önemli kas veya en güçlü kas hangisidir diye soru gelebilir. Iliopsoas'ı işaretleyeceksiniz. Veya şu şekilde de sorulabilir. Aşağıdakilerden hangisi gluteus maximus'un antagonist kasıdır? Şimdi gluteus maximus ne yapıyordu? E, kalça eklemine ekstansiyon yaptıran en kuvvetli kastı. Bunun zıttı antagonisti kim oluyor? E, kol, kalça eklemine fleksiyon yaptıran asıl kasımız iliopsoas. Bu şekilde de soru gelebilir. Buradaki okları takip edelim. Bakalım ne iş yapıyorum. Şuradaki oklar e, kalça eklemimize fleksiyon yaptıracaklar. E, eğer gövde sabitse kal, e, uyluğa hareket yaptırır. Uyluk yani bacaklarımız sabitse ve ben bu kası hareket ettirirsem ne yaparım? Gövdemi bacaklarıma yaklaştırmış olurum. Gövdemi buradan kırpmış olurum yani. O şekilde önemliydi. Uyluğumuzun en kuvvetli fleksör kasımız. Burada önemli bir noktadan bahsetmek istiyorum. Ve daha önceden söylemiştim. Bazı sinirler bazen bazı kasları deler geçerler ve bu, bunu hocalar sormayı sever. Iliopsoas e, psoas major da öyle bir kas. Musculus iliopsoas major'u nervus genitofemoralis deler. Bunu hocalar sormayı sever, söyleyeyim. Yani aşağıdakilerden hangisi nervus genitofemoralis e, kası, e, kas hangi kası deler şeklinde bir soru gelebilir. Veya musculus psoas major'u hangi sinir deler şeklinde bir soru gelebilir. Nervus genitofemoralis. Şimdi gelelim sinirlere ve bu sinirlerin şifrelerine. Ön bölümde bulunan şimdi pis quadriceps e, femoralis şeklinde şifreleyeceğiz. Ön tarafı bulunan. Şimdi P pectineus şuradaki kas. I iliacus, S sartorius buraya yazmayı unutmuşum. S sartorius. Quadriceps de quadriceps femoris'i şifreliyor. Pis quadriceps'i inerve eden sinirimiz nervus femoralis. Adduktor kompartmanda bulunan kaslarımızda nervus obturatorius tarafından inerve ediliyorlar. Kimler bunlar? Adductor longus brevis magnus. Aynı zamanda gracilis de bunlara ekleyin çünkü o da o tarafta. Bir de obturator externus var. Bu şekilde ezberleyebilirsiniz. Şuradaki kaslarımız obturatorius tarafından inerve ediliyor. Ön tarafta femoralis'in inervasyonu oluyor. Küçük bir tekrar yapalım. En önemli noktalara değineyim. Neydi? Sartorius'un önemli özelliği neydi? Hem uyluğa hem dize fleksiyon yaptırıyordu. Rectus femoris'in önemli özelliği neydi? Uyluğa fleksiyon, dize ekstansiyon yaptırıyordu.
Iliopsoas benim uyluğumun en kuvvetli fleksör kasıydı. Adductor magnus adduksiyon yaptıran en kuvvetli kas. Aynı zamanda dual innervasyona sahip kasımızdır. Neden? Çünkü kocaman bir kastı. O yüzden iki innervasyon almak istiyordu. Nervus obturatorius, bir de bacağın arka tarafına innerve eden nervus tibialis tarafından innervasyon alacak. Bunun dışında pes anserinus önemli. Hocalar sormayı sever. Şurada kaz ayağı şeklinde üç tane tendon aynı yerde sonlanıyor. Önemli. Bakın sartorius döndü, katıldı. Gracilis de katılacak şöyle şuradan dümdüz iniyor. Bir de bacağın arka tarafında bulunan semitendinosus kası var. O da orada sonlanıyor. üç, üç tane kaz ayağı şeklinde sonlanıyor pes anserinus. Bunlar önemli. Bunlara dikkat etmeyi unutmayın. Ön taraf e, femoralis siniri tarafından inerve ediliyor. Medial kısımda nervus obturatorius tarafından inerve ediliyor. Umarım faydalı olmuştur. E, bir sonraki videoda sizlere bacağın arka tarafında bulunan kaslardan bahsetmeye çalışacağım. E, hoşça kalın.